Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. The News Arab, Azerbaycan ve Pakistan Türkiye'yi yükselten güç olarak görüyor. Londra merkezli basın kuruluşu The News Arab'da Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan'ın jeopolitik üçgeni başlıklı bir analiz yayımlandı. Üç ülke arasındaki bağlara odaklanan yazıda şu ifadeler kullanıldı. Azerbaycan, Pakistan ve Türkiye, her üç ülkenin de güvenlik, ekonomik ve diplomatik çıkarları için giderek daha önemli hale gelen sağlam bir üçlü ilişki sürdürülüyor. Bu ortaklık Türkiye ve Pakistan'ın iki bin yirmi Dağlık Karabağ Savaşı'na Azerbaycan tarafında müdahil olmasından bu yana da daha belirgin hale geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Aliyev ve Başbakan İmran Han'ın önderliğinde bu üç ülkenin güçlü üçgen ilişkisi derinleşmeye devam ediyor. Bu üç ülke arasındaki derin bağlar yeni bir şey değil. Türkiye ve Pakistan, Pakistan'ın bin dokuz yüz kırk yedideki bağımsızlığından önce zengin bir ikili ilişkiler geçmişine sahip. Erdoğan yirmiden fazla kez Azerbaycan'ı ziyaret etti. Hem sert güç hem de yumuşak güç açısından, örneğin İslam düşmanlığı ve dünyanın belirli yerlerinde Müslümanlara uygulanan baskının ele alınması gibi bu üç devleti bir araya getiren çok ortak neden ve ortak bir düşünce var. Bu üçlü ilişkinin önemli bir askeri boyutu var. iki bin on altı ve iki bin on dokuz yılları arasında Türkiye, A B D'yi geçerek Pakistan'ın dördüncü en büyük silah ihracatçısı olurken, Pakistan silah ihracatında Türkiye'nin üçüncü büyük pazarı oldu. Ankara'nın Azerbaycan'a silah satışları son yıllarda arttı. iki bin yirmide Türk askerinin Bakü'ye ihracatı altı kat arttı. Eylül iki bin yirmi birde Azerbaycan, Türk ve Pakistan orduları Bakü'de üç Kardeş iki bin yirmi bir adında sekiz günlük ortak askeri tatbikat gerçekleştirdi. Bakü, Karabağ topraklarını geri almak için önemli olduğunu kanıtlayan askeri teknolojilerden yararlandı. Tabii kırk dört gün süren bu savaşta en büyük farkı yaratan dış güç Türkiye oldu. Türk Bayraktar T B iki insansız hava araçları ve Ankara'dan gelen diğer destekler Azerbaycan'ın zirveye çıkmasına büyük katkı sağladı dedi.